Çocukluğumuzda taş taş üstüne koyup oyun oynardık. Şimdi ise derdi dert üstüne koyup yanan gençliğimizi seyrediyoruz.
Dağlarda öfkeli başım.
Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Kızma matmazel, herkes müptezel. Burada yok gelen giden, garip bir yoldalar, yol çok güzel. Cebim boş, üstü duman ayık. Nasıl oldu deme, bizim çocuklar hep ayık. Mesele para değil, anla artık ahmak. Nasılsa olur biter deme böyle yaşamak fuck. Bu defa kaybediyor beni pusula. Bulutların içindeyim, yanı sıra nebula ya.
Hepiniz kralsınız ama bizim size kiraladığımız sarayda.
Bize göre değil, bizim için değil. Siyah beyaz demek çirkine.
Bizim namımız belli, onların namı belli. Kim dut ağacıysa o sallanır.
Masalan?
Biz kimseye sırtımızı dönmeyiz. Çünkü ortalık şerefsiz dolu.